Herkese merhabalar. Cypress eğitim video serimize kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde fixture e, dokümanlarıyla, fixture klasörüyle nasıl çalışacağımızı göstermiştim. Şimdi bunun e, paralelinde write file, read file, Cypress ile write file nasıl yapılır, nasıl e, dosya yazılır, nasıl okunur bunları göstereceğiz. E, JSON, J S, H T M L, T X T, C S V, P N G yani resim formatında olanlar artı zip e, uzantılı dosyaları yazabiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz. Sonra da bunları okuyabiliyorsunuz. Hemen e, şuradan bir copy paste yapalım. Adını değiştirelim şunun. Ne diyelim buna? Hmm, write file examples diyelim. Şimdi içeriğini bir silelim komple. Evet. Şimdi describe'ımız şöyle olsun arkadaşlar. Ee, read ve write file örnek diyelim. İlk olarak yapmamız gereken e, write file. Şimdi bunun için c nokta write file, zaten komut geliyor hemen dedik. Şimdi önce ilk olarak burada zaten bakın göz, e, path'i koymanızı istiyor. Eğer path koymazsanız direkt diyelim example nokta T X T oluşturdunuz. Hemen şuradaki package nokta json altına atacaktır. Eğer bir klasör uzantısı verirseniz oraya gönderecektir. Biz direkt burada gözükmesi için hemen e, şöyle basit e, not defteri olsun. Nokta T X T diyelim. Evet, buradan sonra da e, merhaba diyelim. Bunu bu şekilde kaydedebiliriz. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Sonra ne olacak görelim. Arkadaşlar şöyle basit not defteri T X T oluştu. Hemen görelim. Burada. İçine de merhaba yazmıştık. Şimdi isterseniz başka şeyler de yazabiliriz. Ee, write file diyelim. Mesela yine adını vereceğiz tabii ki. Basit nereye yazacağımızı ya da başka bir şey eklemek istiyorsak, ama ben bunun içine yazmak istiyorsam bunu belirtmem gerekiyor. Ee, burada ne yapmam gerekiyor? Mesela işte Cypress derslerin dersine hoş geldiniz diyelim.
Bu şekilde yazarsak sonuç ne olacak bir bakalım. Evet, şöyle test geçiyor zaten. İçine tıklayalım. Cypress dersine hoş geldiniz diyor. Yani şu merhaba gitti. Eğer ki aynı anda gözükmesini istiyorsanız hemen şu şekilde oops, n diyelim. Buraya da arkadaşlar çok basitçe bir şöyle flag diyelim. A plus diyelim. Alt satıra geçmesini isteyelim. Gördüğünüz gibi burada bir herhangi bir sıkıntımız yok. Merhaba, Cypress dersine hoş geldiniz. Biz write file'ı bu şekilde hızlıca yapmış olduk. Hemen readfile yapalım. Oops. Readfile diyelim. Evet, bunun için de arkadaşlar writeFile dediğimize göre c nokta readFile diyoruz. Ve burada yapmamız gereken ne? Hangi, nereden okutacağımız. Bizim zaten bir tane var ama bu başka varsa onları da bilmeniz önemli. Defteri nokta txt. Bunu yazdık. Şimdi burada iki aşamalı bir basit bir şey yapalım. Should contain diyelim. Ne diyelim mesela? Cypress diyelim. Yani e, basit not defteri T X T'nin içinden Cypress'i bulmasını isteyeceğim. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi normalde içeride ne var? Merhaba, boşluk Cypress dersine hoş geldiniz. İçinde Cypress'i bulduk, aldık. Eğer ki biz bir önceki derslerde buraya mesela equal deseydik ne olacaktı? Bu testimiz geçmeyecekti. Include ya da contains yazdığımız zaman bu testimiz başarılı bir şekilde geçecektir. Evet. Şimdi arkadaşlar ben böyle yapmak istemiyorum diyenler için de şöyle bir e, farklı readfile iki diyelim. Hani karışıklık olmasın diye. Şu should'u kullanmak istemiyorum, bu şekilde yazmak istemiyorum diyenler için de hemen then diyelim. Buraya text diyelim. Buraya da expect diyelim. İçine textimizi yazdıralım. Ne olsun? To include ya da contain. Artık burada siz hangisini kullanmak isterseniz mesela ne olsun? Ee, merhaba olsun. Burada da. Equal derseniz merhaba olursa yine aynı hatayı alacağız. Şöyle bir okutalım. Burada Cypress geçti. Burada merhaba geçti. Arkadaşlar bu dersimiz şimdilik burada noktalanıyor. WriteFile, ReadFile Cypress'te bu şekilde basitçe anlatmaya çalıştım. Siz detaylı e, eklemeler, çıkartmalar yapabilirsiniz. Fixture klasörünü bir önceki dersi izleyerek kullanarak da e, mesela parametreler atayarak bu e, yapmış olduğumuz T X T file'ın içine bir şeyler yazdırabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.